Yalova Belediye Meclis Üyelerini tanıyor musunuz? Onlara bizim aracılığımız ile ne söylemek istersiniz?
Ben Yalova meclis üyelerini hiçbir taneyi tanımam. Ben belediye başkanı da bile tanımam. Ben ona 12 tane de oy vermişim, hiç onu bile tanımam.
Aramızda yoklar ki. Aramıza girerlerse tanırız. İçimizdekiler de onları dökeriz. Ama kapalı kutu seçiliyorlar, çekiliyorlar kenara.
Şahsen tanımıyorum ama tavsiyem şudur, temennim bu. Yalova için çalışsınlar. Yani bunu işte şu gündemde ortamdaki olan şeylere alet olunmasınlar. Milletin verdikleri vergileri değerli olarak kullansınlar, yerinde kullansınlar, hakkıyla kullansınlar. Bu insanlar memnun olursa öbür devrede de seçebilirler, sorun değil ama çalışsınlar.
Çoğunu tanıyorum. Yalova'nın temizliğiyle, insanlarıyla bütünleşmelerini istiyoruz. Halka daha daha sahip çıkmalarını istiyoruz.
Herkes işini yapsın. İşini güzel yapsınlar. Biz de memnun kalalım. Biz de onlara yardımcı olalım. Onlara dua edelim. Yanlış yapanı sevmeyiz. Herkes dürüst olsun.
Vallahi çoğunu tanımıyorum ama birkaç kişi tanımış olduğum falan var. Ama sadece meclis üyelerini falan tanımaktan olmuyor. Yalova'mız bir cennettir. Yalova'mızın kaderini onların eline bıraktık. Önce Allah'ın sonra onların eline bıraktık. Nitekim bu Yalova bizim bir çocuğumuzdur, bir evladımızdır. Ona en iyi şekilde bakmalarını istiyoruz. Düzenlemelerini istiyoruz. İnsanlara gelecekte vaat etmiş oldukları şeylere falan vermelerini istiyoruz.
Onları tanıyoruz. İşlerini yapıyorlar. Yapmaya devam etsinler. Başarılar dilerim hepsine.
Ya o mahallenin o ufak köpeklerle beraber dolanıyorlar oralarda. Pislikten geçilmeye ya. Ya buna bir çare bulsunlar da.
Gerçeği söylemek gerekirse ben hiçbirini tanımıyorum. Fakat Yalova'mıza yapılacak olan güzel insanlık için güzel hizmetler doğrultusunda meclis toplantılarında doğru ve iyi kararlar almalarını temenni ediyorum.